Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yengeçler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, maddi konular, fincanımız sizlere neler söylemek ister diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorum yapan hepiniz iyi ki varsınız. Evet, şöyle bir neyse haliniz o çıksın falınızda dedik. Zaten ben niyetimi tutuyorum da sizler de tutun gene. Bu fal sizin arkadaşlar. Bu fal başka fal. Görmedikleriniz, duymadıklarınız çıkacak. Aman Allah'ım. <laughs> Yine. Bakın, etrafınızda büyük bir dedikodu dolanabilir. Büyük bir sıkıntı, büyük bir skandal olabilir. Bu skandallara adınızın karışmamasında fayda var. Yoksa işin içinden çıkamazsınız arkadaşlar. Yani dertsiz başınıza dert almayın. Bir takım lafların ortasında yani ihaleyi sizin başınıza koyabilirler. Hafif kilolu, tombik bir yapınız olabilir ama sempatik ve tatlı bir yapıya sahip olabilirsiniz. Acilen bir spora başlıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü gönlünüzü ve kalbinizi yerinden oynatacak bir aşka yelken açacak gibisiniz. Anında kendinizde değişiklikler yapacaksınız. Ama yapmasanız daha iyi bence. Çünkü bu kişi sizi bu tombik halinizle seviyor sanki. Böyle sempatik, tombik, pamuk gibi, pamuş pamuş, yani bu şekilde de seviyor olabilir. Hani böyle sarıldığın zaman yumuşacık, ne güzel işte diyebilir. Yani zayıflayıp da kendinizi kupkuru yapana kadar hiç böyle eylemlerde bulunmayın bence. Ama düşünüyorsunuz bakın. Belki de hoşlantılar başladı. Sizler de e, böyle karşılıklı yani anlıyorsunuzdur, anlamışsınızdır, bir açılma olmamıştır ama hemen böyle başlamışsınız kendinizle ilgili bir takım değişimlere. E, böyle gözlüklü, karizmatik bir kişiyle tanışma olasılığınız olacak aranızdan bazı yengeç burcu hanımefendilerinin. Bu kişiyle evlilik yolunda ilerleyeceksiniz bekar hanımlar. Çok fazla da desteğini ve yardımını göreceksiniz. Hazmedemediğiniz durumlar var. Ben bunu hak etmemiştim diyorsunuz. Donukmuş kalmışsınız. Hanımlar ya da beyler bilemeyeceğim ama bu ailevi meseleniz ile alakalı bir durum.
Eşinizin akrabaları da olabilir, sizin akrabalarınız da olabilir. Böyle iyilik yaptığınız bir takım kimselerin sanki aleyhinizde konuştuğunu duymuşsunuz. Bunu bizzat duymuş da olabilirsiniz. Yani canınız sıkılmış, nedenleri ve niçinleri düşünmeye başlamışsınız. Yani bu insanlar bana niye böyle yaptı? Halbuki çok fazla iyiliğim dokunmuştu. Bir kişiyle fazla bir anlaşıyorsunuz. Bu kişi de balık burcundan olabilir. Böyle gene güler yüzlü, neşeli ama içinde fırtınalar kopan bir yapısı var. Bu kişiyle ciddi anlamda bir anlaşma söz konusu gibi. Ateş grubundan bir kişinin sizden bir desteği o olacak. Destek bekliyor sizden. Manevi bir destek gibi. Böyle bir haber de bekliyor olabilir. Bir kuş çıkmış arkadaşlar. Sizden bir haber bekleyecek bu kişi. Birisi hakkında sizi istihbarat olarak da kullanıyor olabilir. Yol ayrımıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Görüşmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz kişiler var. Bu kişilerle uzlaşma gibi konularınız gündem olacakken aniden bir sinir, bir öfke patlaması olabilir ve tamamıyla ilişkilerinizi kesebilirsiniz. Sizden uzak mesafede oturan kişiler ile alakalı çat pat bir iletişim olacak. Birinden bir haber bekliyorsunuz ama bu haber bir türlü gelmemiş. Gel artık daha diyorsunuz arkadaşlar. Yani evet size doğru yönelmiş de ne zaman gelecek? Önü açık aslında. <laughs> Önü açık yengeçler her an gelebilir. Temizde gözyaşı döken bir kişi olacak. Omzunuzda sarılacak size sımsıkı bir ağlaşmanız olabilir. Manevi bir iş ile alakalı sizden bir ricası olacak da kişi görünüyor. Bir beyefendi görünüyor ama bir beyefendinin sizden manevi bir ricası olacak. Sizler de ilim ile uğraşıyor olabilirsiniz ya da uğraştığını, ilimle uğraşan bir tanıdığınız olabilir. Böyle sizi aracı kılacak sanki birilerine bir şey duyurmak için ya da bilmiyorum sizi dinleyen birisi mi var? O kişinin bir tanıdığı sizi mi dinliyor ya da sizi duyuyor mu? Sizden bir talebi olacak, bir ricası olacak. Sanki şunları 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 söyle diye o kişinin söylediklerini de söyleyebilirsiniz. Karşı taraf duysun diye. İkna etmeye çalıştığı bir insan ikna olmuyor olabilir. Ya bunun için ilim sahibi bir insandan o kişi için bir destek talebinde bulunacaksınız. Ya da bu ilim sahibi kişi siz olabilirsiniz. Bu kişiye bir destek vereceksiniz. Anlatmaya çalışıyorum anlatabildiğim kadar.
Uzaktaki akrabalarınızla kopukluklar olmuş. Küs değilsiniz ama eskisi gibi de değilsiniz. Bu artık size koymaya başlamış. Yani neden diyorsunuz ya? Yani hep ben mi arayacağım onları? Bir kere de onlar arasın. İşi düşen beni buluyor diyorsunuz. İşi düşmeyen zaten değil seni aramıyor. Ben de onları aramayacağım bundan sonra diyeceksiniz. Hep arayan, hep soran ben oluyorum. Ben aramadığımda, ben sormadığımda kimse beni sormuyor diyor gibisiniz. İsminizde S harfi olanlar özellikle. Bakın bir kişiyle sarmaş dolaş olacaksınız. Bülbüller gibi ötüşeceksiniz. Cik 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 aşkınızı böyle birbirinize haykıracak gibisiniz. Hakikaten bakın adım adım peşinizde olan çaresiz bir aşık görünüyor. Yengeç burcu beyleri e, sanki böyle zarif, zayıf bir bayan ile alakalı ufak bir konuyu aydınlığa kavuşturacaksınız. Bu kişi sizin sevdiğiniz kişi de olabilir, nişanlı sözlünüz de olabilir ya da eşiniz de olabilir, bilemeyeceğim. Ee, böyle kırılmış size, gücenmiş. Sizler ben haklıyım diyorsunuz, o ben haklıyım diyor. İnadım inat, iki kanat demeyi bırakacaksınız. Bu kişinin sizden istediği bir şey var. Ee, evet, bunu tam anlamıyla yapamasanız da yani ne bileyim farklı şekilde gönlünü alabilirsiniz. Bekar ya da imkansız durumlar var ise de az evvelki yere geliyorum. Bakın karşılıklı bir ötüşmeniz olacak. Aşk itirafları havalarda uçuşacak. Havada aşk kokusu var arkadaşlar. Bakın cik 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 diyeceksiniz. Böyle yani yapışacaksınız birbirinize. Bir daha da ayrılmayacaksınız. Sımsıkı sarılıyorsunuz. Hasretlik bitecek inşallah. Rabbim bir daha da sizleri ayırmasın diyelim. Çok fazla arayıp sizi meşgul eden birisi mi var? Sanki işinizden, gücünüzden artık olmaya başlamadınız ama ya yanınızdakiler de mi yeter artık şu telefonu bırak diyor size. Birazcık sıkıntılı durumlar olabilir telefon muhabbetinizden dolayı. Büyük bir ihanet yaşamışsınız biriniz. Dostlarınız, ex partneriniz olabilir. Zaman zaman kafanızın içerisini kurcalıyor ve bu yüzden güven problemi yaşadığınız kişiler var gibi görünüyor. Can sıkıntısından ne yapacağınızı şaşırmışsınız arkadaşlar. Hiçbir yerde duramıyorsunuz. Otursanız oturamıyorsunuz, kalksanız kalkamıyorsunuz. İçiniz şişmiş şişmiş dolmuş diyebilirim. Bir takım dertleriniz var. Kimseye belli etmiyorsunuz ve selam. Dertsiz gibi görünüyorsunuz ama var yani sorunlarınız, aşamadığınız problemleriniz görünüyor. İnşallah aşarsınız diyelim arkadaşlar.
Ya böyle toplamaya çalıştığınız birileri mi var? Bir aile olabilir, yuvası yıkılmak üzere olan birileri olabilir. Sanki bunları toplama kararı alacaksınız. Ya da üzülüyorsunuz bu kişilerin huzursuzluğuna, ne bileyim tartışmalarına, sürekli bir huzursuzluk hakimiyeti sürüyor gibi ailelerinde, hanelerinde üzülüyor gibi görünüyorsunuz. Size yakın olan bir bayan ile bir takışmanız olabilir. Bu da karşı cinsiniz ile alakalı konular yüzünden olacak. İyice anlamadan, dinlemeden alev almanıza gerek yok. Anlamaya çalışmanızda fayda var diyor. Sürekli ağlayan, gözyaşlarına hakim olamayan bir kişiyi teselli edeceksiniz. Sizler de sulu gözsünüz ama bir ara sarılıp beraber ağlayalım diyeceksiniz. Sonrasında da o kişiyi teselli edecek gibi görünüyorsunuz. Çok duygusal bir yapınız var ama sizler bu sefer duygusallığınıza söz geçireceksiniz. Çünkü karşınızdaki kişiyi teselli etmeniz gerekiyor. Bir sıkıntısı, bir derdi yüzünden omzunuzda şırıl şırıl şarıl şarıl bu kişi ağlayabilir. Kendinize hakim olacaksınız. Bu kişiyi mümkün mertebe teselli edeceksiniz. Üçlü bir vadede almak istediğiniz bir eşya, bir konu ile alakalı e, olumlu gelişmeleriniz olacak. Üç hafta ya da üç ay içerisinde maddi değeri yüksek bir şey alabilirsiniz. Bunu birisine hediye de edebilirsiniz arkadaşlar. Eril enerjiler ya da hanımefendiler, sizler üç ay üç hafta içerisinde birinden güzel bir hediye alabilirsiniz. Maddi değeri yüksek bir hediye. Bakın doyum yaşayacaksınız her konuda. Sizi önceden üzmüş, kırmış. Ondan sonra da şu an sen ne dersen o olur. Sen bir tanesin, sen harikasın. Yürü be aslanım diyen birisi var. İlk etapta size karşı gelen, karşı koyan, olmaz, olmaz, olmaz diyen bir kişi şu an yelkenleri koyuverecek gibi görünüyor. Sen ne istersen o olacak şekerim diyor sanki. Bakın. Evet, etrafınızda az evvel de söylemiştim değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Yay, Koç, Aslan burcundan bir kişinin sizden talebi bulunabilir. Bu kişi sizden birisi hakkında da bir şey isteyebilir. Ah, flaş kapağmış, ekran gitti zannettim. Yani e, maddi olur, manevi olur. O, ateş grubundan bir kişinin size desteği olacak, yardımı olacak. Ama bunun karşılığında da sizlerden bir takım konularda yardım, destek, bekliyor olabilir. Bekar olan Yengeç burcu hanımları beyleri, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizin için işte hayırlı mı, hayırsız mı, ben bu kişiyle evlenirsem iyi olur mu, iyi olmaz mı diye düşünüyor iseniz bu kişiyle evliliğiniz hakikaten iyi olacak. Her şey çok güzel ama çok güzel olacak diyebilirim. Şu an belki yeni evlisiniz, belki uzun süredir, fark etmiyor. Evet, sıkıntılarınız, dertleriniz ve tasalarınız var ise bu dertlerden, bu sıkıntılardan da artık yavaş yavaş aydınlığa çıkacaksınız. Ya böyle iş ile alakalı kafanızın içerisinde yeni projeleriniz var. Kendi iş yerinizi kurma kararı da alabilirsiniz. Yalnız burada böyle sizi hayata küstüren birisi mi oldu? O kadar isteksiz, o kadar isteksizsiniz ki. Ya nasıl diyeyim? Ya bıkkınlık ve yılgınlık var üzerinizde. Artık istemiyorum diyorsunuz. Bu kişi her kimse artık istemiyorum. Ya ne bileyim. Böyle altın tepside de sunsam bir takım konuları bana resmen istemiyorum, bitti diyor gibisiniz. Bir ilişkinin bitişi farklı, böyle nasıl diyeyim, eski defterler kapanabilir. Hayatınızda yeni bir sayfa açılabilir bekar olan yengeçler. Her konuda ama her konuda size destek verecek, tüm imkanları size seferber edecek bir kişiyle tanışabilirsiniz. Bu kişiyle de evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. Ateş grubundan olma olasılığı yüksek de olabilir. Koç, aslan ya da yay burcundan da olabilir bu kişi. Aklınızda bir dileğiniz var, bir muradınız var. Bu konu ile alakalı olumlamalar sizlere doğru gelecek. Bakın buradaki kuşunuzu görüyor musunuz? Sizin miras ile alakalı bir konunuz var ise miras ile ilgili konularınız da artık çözüme kavuşacak diyebilirim. Buradaki kuşunuz size güzel havadisler, mutlu havadisler getirecek yengeç burçları. Etrafınızda dolanan aşk, şehvet, ihtiras peşinde koşan bir delikanlı var yengeç burcu hanımları. Bu delikanlı çok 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 yakın bir zamanda size açılacak. Hakikaten böyle ihtirasın, aşkın ve şehvetin doruk noktalarına çıkacaksınız. Hata yapmanızı bekleyen kişilere karşı asla ve asla müsamaha göstermeyin. Hata yapmayın. Verimli bir hafta olacak. Yoksa bir takım pişmanlıklar içerisine girebilirsiniz. Birinin yalanını yakalamış gibisiniz. O kişiye güvendiğiniz için de pişmanlıklar söz konusu olacak. Ama sessizliğinizi, sükunetinizi koruyacaksınız. Aklınızdaki kişi sizin ile alakalı ne düşünüyor dediğimde aklınız kim varsa aklınızda imkansızlıklar olabilir. Ya ne bileyim, kimi düşünüyor iseniz bu açılımı yaparken aklınızda bu kişiyle alakalı içinizde bir soru işareti varsa, mesela ben buna atıyorum Nasıl diyeyim? Bir şey söylesem ne olur gibi evet cevabı alacaksınız. Duygularınız karşılıklı olacak. Sen benim yuvamsın diyor. Bakın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sen benim yuvamsın diyor. Aman Allah'ım, bir çare aşık. Evet sevgili yengeçler, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmak isteyen herkes cümle cemaatinize abone olabilir. Zil sesini tümü yapar, bildirimleri açarsanız diğer videolarımdan haberdar olursunuz. Bana destek vermek için sadece ve sadece beğeni ve yorum yeterlidir. Gönlünüz dert görmesin. Bay bay.